Efendim e, tahminen otuz yedi sene falan önceydi. E, Diyarbakır'dan şey Diyarbakır'a e, Kayseri'den kalktım Diyarbakır için. Geceliğin saat dokuz buçuk on civarlarıydı. on üç bin fitte Diyarbakır rotasına devam ederken yanımdaki pilot arkadaşım da içeride muhabbet ediyor diğer pilotlarla. İki ekipti çünkü uçakta.
Askeri pilot o zaman.
Askeri pilotum, efendim söyleyeyim, sekiz kişiyiz uçakta.
Evet.
Ee, Dolunay ve hava çok güzeldi. Dolunay vardı.
Hı hı.
Dolunay büyüklüğünde aynı ay gibi bir cismin Malatya dağları üzerinde, Malatya'da Nahak Dağları üzerinde olduğunu gördüm. Deniz olsa hani e, H E S Akseda mı acaba diye düşünebilirdik. Değildi. Baktım, dikkatle bakmaya başladım. Sonra içeriden arkadaşlarımı çağırdım. O zaman pek U F O kelimesi kullanılmıyordu. Gelin size bir tane uçan daire göstereyim. Arkadaşlar da geldi. Sekiz kişi kokpitteydik. Efendim e, bu rengarenk ışık, ışıklar falan saçma durumu yoktu. Biz o, bunları görmedik. Fakat bu cisim, ay kadar olan bu cisim büyümeye başladı. Şöyle ki
Bu arada e, o görüntüyü e, büyümeye başlama evresini yanınızdaki diğer pilot arkadaşlar da görüyordu.
tabii tabii sekiz kişi gördük.
Yalnız değilsiniz yani.
Sekiz, tabii değil, sekiz kişi gördük. Efendim söyleyeyim, büyüme başladı. Ve bu büyüklük öyle bir şey oldu ki aşağı yukarı on on beş katlı apartman gibi büyük bir kütleyi düşünün, daire şeklinde ve pırıl pırıl aynı ay ışığında, gümüş gibi. Ve biraz sonra tabii bu devre devre oluyor. Bizim yolumuz, efendim söyleyeyim, yolumuzun altında görünüyor cisim. Biraz sonra şekil değiştirmeye başladı. Elips şekline geldi. Ve ondan sonraki merhalede ortadan açılmaya başladı. Açıldı, bir elips şeklini aldı. Ve bu cisim, tabii ben hemen derhal radarla temas ettim. Radar böyle bir cisim görüp görmediklerini sordum. Hayır dedi, görmüyoruz dedi. Rüzgarı aldım, rüzgara karşı geliyor. Ve düşünün bir daireyi, üç dört kilometre yarıçapında bir daireye döndü şekil. Bir dolunay şeklinden bu şekle geldi. Ve sol tarafımızdan biz de biraz baş değiştirdik, ışıkları söndürdük.
Evet.
Efendim söyleyeyim. Ve yanımızdan bu olay yavaş yavaş geçti. E, içine baktığımız vakit bir şey göremedik. Karanlıktı. Yıldızlar görülüyordu bir taraftan fakat yani herhangi somut bir cismi seçemedik gözlerimiz. Ve Malatya kontrol sahasına girdim ben. Giriş müsaadesi istedim. E, kuleden heyecanlı bir sesle efendim dedi, havada bir gök cismi gördünüz mü dedi.
Ee, halk dedi heyecan içerisinde dedi. Elazığ'dan, Maden'den, Erzincan'dan valiler, kaymakamlar telefon ediyor. Ee, yerle bir rengarenk ışıklar saçan, aynı tabirler böyleydi. Bir gök cisminin geçtiğini, halkın heyecanlandığını. Dedim yarım saattir karşılıklı uçuyoruz dedim. Biraz evvel de yanımızdan geçti.
Yani e, aşağıdaki halk da gördü sizin yukarıdan gördüğünüz manzarayı.
Tabii, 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 tabii. Ondan sonra kontrol sahasını Malatya'yı geçtikten sonra Diyarbakır kontrol sahasına girdim. Aynı telaş orada da vardı. Oradaki kuledeki arkadaşlar da efendim yabancı bir cisim gördünüz mü? Telefonlar geliyor bize dedi. Dedim biraz evvel dedim Malatya'ya girerken bir yirmi yirmi beş dakika karşılıklı şeyimiz oldu dedim. Uçuşumuz oldu. Mesela bazen anlatılıyor çok seri hareket ediyor. Bizimkinde seri hareket etme yoktu. Gayet aheste aheste iki ağır vasıta gibi biz yan yana geçtik gittik.
Peki peki e, nasıl sonrasında bu olay soruşturuldu mu?
Bilahare efendim
İşte Türk Hava Kurumu ne yaptı ya da Türk Silahlı Kuvvetleri'ne bildirildi mi?
efendim o, o zaman rapor yazmak istedim ben. Hani evet uçak komutanı olarak ben rapor yazmak istedim.
Ne oldu?
O zaman başımızda bulunan arkadaşımız, filo komutanımız bizi ilgilendirmez falan dedi. Olay da öyle kaldı. Yıllar sonra nereden buldularsa arkadaşlar bana ulaştılar ve bu olay ondan sonra ortaya çıktı.
Ee, en son Eylül ayında Haktan Bey'le karşılaştık. Orada bir sergisi vardı. Sergisini gezdiriyoruz, geziyorduk beraber ailemle. Haktan Bey'le karşılaştık, hoş geldiniz dedi sağ olsun. Konuştuk. Siz de inanıyor musunuz dedi. Ben dedim hayır inanmıyorum dedim. O da şaşırdı. Neden ben böyle konuştum? Çünkü dedim bu mesele inanıp inanmama meselesinden çıktı. Var dedim ve kesin.
Bilmem.
Çünkü kendi yaşadıklarım var. Arzu, arzu ederseniz vaktiniz varsa anlatayım demiştim o zaman.
Lütfen, bizim vaktimiz var ve sizi dinlemeyi çok istiyoruz.
<laughs> O zaman e, e,
Görevinizi de anlatın seyirci.
o zaman Ahlatlıbel Hava Radar Mevzi Komutanlığı'nda önleme kontrolör subayım, üsteğmen. Ve o yıllarda <clears throat> e, F on altı uçaklarımız yeni gelmiş ve Akıncı üssünden kalkıp belli nok-, belli bölgelerde çalışma sahalarında eğitim yapıyorlar. Yine bir yaz günüydü. Biz yaklaşık saat yirmi sularında yabancı bir cisim belirledik radarda. Ahlatlıbel radarı o zaman manuel değil, otomatik sistemde çalışan bir radar ve bütün bilgileri bilgisayar ortamında tek tek kaydedilen bir sistemi var.
Biz bu cismi tespit ettikten sonra önce, öncelikle arama radarında kesin tespitini yaptık. İrtifasını tespit etmek için irtifa radarını kullandık.
Şimdi biraz önce Hami Bey'in anlattığı mevzuda radar görmüyordu cismi. Sizin
Bizim radarımız
Bazı gözlemlerde radar görüyor, bazen
deneyiminizde radar görüyor.
radar görüyor.
görmüyor.
Ee, irtifa radarları e, hava cisimlerinin ne kadar yükseklikte olduğunu, hangi irtifada olduklarını belirleyen diğer bir cihaz. üç yüz altmışta hangi derecedeyse oraya çeviriyoruz ve cihazın yüksekliğini tespit ediyoruz. Ve biz cihazın yüksekliğini de tespit ettik. O zaman cihaz elli bin fitteydi. Arama radarını da tespit ettik. Bu, bu sahip olduğumuz bilgileri o zaman bağlı olduğumuz bölge, birinci Bölge Harekat Merkezi Eskişehir'le paylaştık.
Peki bu anlattığınız mevzu hangi yılda geçiyor?
bin dokuz yüz seksen sekiz yılında.
bin dokuz yüz seksen sekiz. Artık günümüze yaklaşıyoruz.
seksen sekiz yılında. Evet. Ve biz bize e, şöyle bir talimat verdi. Az sonra F on altılar, bölgede çalışan F on altılar sizin çalışma kanalınıza gelecek ve sizin kontrolünüzde yabancı cisme F on altıları yönlendirin. Birinci madde önce emniyet. Yani e, meslektaşımın zamanındaki gibi silahlı bir şekilde silah doğrultu, doğrultmak şeklinde olmadı kesinlikle. Biz F on altıları e, yabancı cisim diyeyim ya da U F O diyelim hangisi ise U F O dediğimiz yabancı cisme yönlendirdik. Ve arada çok büyük bir mesafe yoktu. Ankara'nın yakın bir bölgesinde çalışıyorlardı. Ve pilotlarla temasa geçtik. Pilotlar kendi radarlarını, F on altıların hava hava radarlarında cismi gördüklerini ve cisme yöneldiklerini, o cisim olup olmadığını karşılıklı teyit ettik.
Peki hangi coğrafyadasınız? Nerede geçiyor bu hadise?
Bu hadise Çankaya Köşkü'nün üstünde geçiyor.
Evet.
Enteresan olan bir yer. <clears throat> Ve e, F on altılarla biz konuşmaya devam ederek cisme yaklaşık yirmi mil kadar yaklaştı. yirmi mil kadar yaklaştıktan sonra cisim e, az önce belirtildiği şekilde irtifa almaya başladı. Hem bizim radarımızda, irtifa radarımızda, uçağın hava hava radarında bu hem tespit edildi hem de kayıtlara geçti. E, F on altıların çalışması, e, çalışmasının son zamanlarına denk geldiği için bu eylem, e, yakıt problemi nedeniyle F on altılar e, Akıncı üssüne geri dönüldü.
Geri dön.
Bu ara biz e, Eskişehir'de Scramble'da, on beş dakika Scramble'da bekleyen F dört Phantom uçaklarımız vardır. O zaman bu uçaklar Scramble teyakkuz durumuna geçirildi. iki dakikalık bekleme durumuna geçildi. Ve bize bilgi geliyor devamlı. Bu gelen bilgilerle e, F on altıları bölgeden çekildi. F dört Phantom uçakları bölgeye intikal için Scramble emri verildi.
Scramble emrini de ben bizzat verdim. Bölge Harekat Merkezi'ne. Bölge Harekat Merkezi de üsse ve bu şekilde F dört Phantom uçakları bölgeye intikal ettiler. Bölgeye intikal eden uçaklarımız hava hava silahları da üzerindeydi bu ara. Aynı şekilde yirmi mil yaklaştıktan sonra bu yabancı cisim tekrar yükselmeye başladı.
İrtifa kaç o anda Ozan Bey?
Yabancı cismin irtifası elli bin, bizim F dört Phantom uçakları otuz beş binde.
Yabancı ismi irtifası. otuz beş.
Bizim Phantom uçaklarımız takip ediyoruz. otuz beş bin, kırk bin, kırk beş bin, kırk beş bine kadar yükseldi bizim uçaklarımız. Ama bu aradaki irtifa farkı sürekli arttı. Cisim o kadar hızlı şakuli hareket yapıyor ki, yani bir anda diyelim biz elli binde gördük, bir anda bakıyoruz yetmiş binde olmuş.
Birkaç saniye içinde.
Birkaç saniye içinde.
Zaten öyle bir yükselişi insan bedeni de kaldıramaz. Yani herhangi bir e, dünyevi bir araç diye düşünülse öyle bir şey de yok.
Yani evet, evet. Ee, bunun üzerine e, yükselmeyi bırakıp cismin etrafında tur attırdık Phantom uçaklarını. Ve bu Phantom uçaklarımız içindeki pilotlarla, o zaman hala da var tabii, e, F dört radarları var. F dördün kendi yine hava hava radarları var. O iki uçağın içindeki radarlarda da tespit edildi bunlar hep. Ve bunların her biri kayıtları daha sonra e, bahsedilen silsileyle üst makamlara aktarıldı. Ancak e, cisim o kadar seksen doksan bin fite kadar çıktı ve Eskişehir'den gelen emirle ve Ankara'nın içinden gelen emirle, Genelkurmay'dan gelen emirle F dört uçaklarımızı bölgeden çektik.
Peki Ankara'daydık dediniz. Merhum Cumhurbaşkanı Turgut Özal'ın uçağının kalkamaması hadisesiyle bağlantılı mı bu mevzu?
Direkt.
Direkt.
Direkt bağlantılı.
Yani doğrudan bağlantılı.
O zaman peki bunu rapor edebilmiş miydiniz?
Haber olmuştu aslında.
Bu şekilde.
Şimdi biz biz e, rahmetli Sayın Özal'ın uçağı, uçağının kalkması için bize uçuş planları geliyor. Ama kalkmıyor. Ama şöyle bir şey, neden kalkmıyor? Niçin kalkmıyor? E, onun ayrıntısına girmeyeyim ben.
Ama zaten bu haber oldu basında, V T R'de var.
Evet, haber oldu. Arkadaşlarıma da söyleyeceğim.
Ertesi gün gazetelerde de yayınlandı.
Tabii V T R'lerde olması lazım.
Bir başlık var. Sayın Özal diyor ki hadi yine gazetecilere manşet çıktı haberin içinde.
E doğru, haber yani, haber niteliği olan değil.
Var, hava, havaalanından bakanlarla izlemişler bile yerden.
Biz bir e, F dört uçakları,
Bazı.
Şu anda ekranları getirdik.
Evet, Esenboğa'da garip gök cismi.
evet, bu olay esnasında F, e, F on altı uçakları geriye dönü, döndüğünde ben çok kısa o zaman harekat odasından, operasyon odasından çıkıp bizzat göz, göz, gözlemle yaparak baktım. Gerçekten de çok net gözüküyor ve çok parlak bir yıldız gibi.
Ha, sizin gördüğünüz cismi soracaktım. Siz tam olarak ne gördünüz diye.
Cisim neye benziyor? Yani bizim gördüğümüz cisim, yani radardan gelen ekolara göre bir e, kola kutusu gibi bir şekle benziyor.
Hami Bey'in gördüğünden daha farklı.
Biraz daha farklı. Yani kalın bir pro şeklinde söyleyeyim ben size.
Haktan Bey, kaç tür bunlar?
Çok değişik formlar var.
E, çok farklı form.
Yani tabii üçgen olabilir.
İşte seksen üç yılın Mayıs ayı civarı. Efendim Eskişehir'den kalkacağız. Balıkesir, Denizli, Konya, Osmaniye atış sahası var hemen Eskişehir'in yanında. E, oraya geleceğiz, atışımızı yapacağız, ineceğiz. Gece uçuşu. İkişer mil arayla dört uçak uçuyoruz. E, Balıkesir'e kalktık Eskişehir'den. Balıkesir'e yaklaşırken e, dört numara arkadaşım efendim e, benim e, koluma doğru birileri geliyor. Dedim ki yardım isteyen bir uçak olabilir. Balıkesir'le konuştum. E, Balıkesir dedi ki bu gece bizim uçuşumuz yok dedi. O arada dört numara arkadaşım dedi ki efendim dedi bu dedi uçak muçak gibi değil dedi. Acayip şeyler bunlar dedi. Ben bu arada e, Denizli istikametine dönmüş bulundum. Ben bir sağa döneyim de e, dört numaranın yanında neler var ne oluyor bir göreyim dedim. Fakat sağa dönüşe girdiğimde bir baktım e, her taraf tamamen bir sarı hüzme. Efendim e, Denizli'ye doğru gelirken benim koluma geldiler. Benim koluma geldikten sonra tabii diğerleri daha rahat benim arkamda oldukları için görüyorlar önde neler olduğunu. Efendim sizin sağınızdan geldiler falan diye. E, biraz benim kolumda bir iki dakika uçtular sağımda. Ben görmüyorum gene sağımda devamlı bir hüzme var. Ama daha sonra benim soluma geçtiler. Soluma geçtiklerinde, sol tarafıma geçtiklerinde o zaman sanki beş altı tane e, küçük cisim birbirine bağımlı olmayan ışıklar, çünkü hareketli görünüyor. Yani tek bir e, cisim üzerinden e, yayınlanan ışık gibi değil. Benim e, sol tarafımda e, aşağı yukarı bir on on beş saniye kaldılar. on beş saniye sonra falan Konya istikametine ayrıldılar. Hemen ben Konya, Konya'yı aradım, radarları aradım. Ee, Konya'da bizden ayrıldıktan iki saniye sonra falan, üç saniye sonra Konya üzerinde görüldüler. Efendim Eskişehir'e indik işte gece saat on bir on bir buçuk civarında. E, Balıkesir Kule'den bilgi alındı, işte Konya'dan bilgi alındı. Aynı gece efendim Esenboğa'dan, Etimesgut'tan ve İstanbul'dan da aynı cisimlerin geçtiği haberi alındı.
Bandırma altıncı Anajet üstünde üsteğmenken e, pist başında alarm nöbetçisi. Bu sulh zamanında beş dakika içinde kalkması lazım hazırlıklar. Hı hı. Harp zamanında iki dakika içinde. E, bize scramble emri verildi. Yani ani kalkış. Hı hı. Biz iki uçak kalktık. Bize kalktıktan sonra malumat vermeye başladılar yolda giderken. E, alçak ama ben yaklaşınca yükseldi falan demiş. Bunun üzerine o bölgede uçan bir jet eğitim filosuna ait T otuz üç uçağına e, bildiriyorlar. E, böyle bir cisim var, görüyor musun diyor. O da tarif üzerine e, görüyorum ben de diyor. Yaklaşıyor fakat o da otuz bin fite kadar çıkıyor. Benden yüksekte e, yanına yaklaşamıyorum diyor. dokuzuncu Anajet üstte iki F yüz dört nöbetteyken onlara alarm veriliyor. Bizden evvel bunlar. Bunlar kalkıyor. Av bombardıman yüklü oldukları için kırk sekiz bin fit üzerine çıkamıyorlar. Ve biz de bu arada Balıkesir civarına geldik. Ee, o Alaşehir İzmir istikametine doğru uçuyoruz. Bize e, dediler e, şu istikamette radar bunu göremiyor. Fakat yerden gözle görülebiliyor artık. Balıkesir'i geçtikten biraz sonra e, gökyüzünde büyük bir beyaz e, radar abağı gibi veya cami kubbesi, parlatılmış beyaz cami kubbesi gibi bir cisim uzaktan e, gözüküyor. Biz gördük dedik, iki uçak bayağı açıldık ta, e, geniş bir taktik kolla. E, çünkü e, ona doğru devamlı tırmanıyoruz. Yaklaştık, hizamızda duruyor. E, mermi atmak için hazır e, vurabilirsiniz dediler hava kuvvetlerinden. Yani şeyinden, bu S O C'den tırmanıyoruz, buna doğru geliyoruz. E, cisime noktayı koyuyorsun, koyam, koymaya kalmıyor. Birdenbire e, sanki ben e, şeydim, elli altmış bin fite çıkan bir cisim kaybolup gidiyor. Tırmandım, elli üç bin yüz fite çıktım o gün. Kaçmasa ateş edeceksin. Şimdi dedik ki beş yüz altmış mermi burunda, burnu kaldırıyoruz. Ege Denizi'ne doğru atalım. Peki dediler. Döndük Ege Denizi'ne doğru. beş yüz altmış merminin büyük bir bölümünü harcadım. Ve tekrar geldik. Bir miktar daha uğraşırken, biz bu işlemleri yaparken heyecandan yakıtın, yakıt kontrolünü yapmayı unutmuşuz. Yani bakmadık yani. Bütün onunla uğraşıyoruz. Aklımız fikrimiz o. Biz Çiğli'ye indik. Yerden gözüküyor. Hep beraber bakıyoruz. İşte bu cisim bu. Tekrar kalktık. Tekrar geldik. İşte o zaman ben elli beş bin üç yüz fite çıktığımda E, kabin tazyik elbisesi yok yani üzerimizde. Kabin tazyiki boşalırsa ölüm. Ertesi gün yine kalktık. İki sorti yaptık fakat bu sefer cismi bulamadık. Bu bir yabancı cisim değil, gözüküyor ama biz bunu düşürsek yakalamış olacaktık. Yani illa düşürmek için çok uğraştık. Atış serbestlendi. E daha sonra üste raporunu yazdık, şekilleri çizdik. Hava kuvvetlerine gitti. Bizimkinde böyle hani kimseye bahsedilmemiş, içimizde gizli kalmış bir sır değil. Zaten bu uçakları böyle bir cisme kendi kendimize kaldırıp götürmek ne yetkimiz var, ne böyle bir şey var.